Stay awake.
Psych!
Çok kötü.
Küçük gibi de. Yani bu gözlük. Milyoner olmayı bekliyorum. <laughs> Suudi Arabistan.
Mal ya.
Türk Telekom'dan bahsetmiş olacağım o yüzden. Bugün Cool Lime yapıyoruz. Buz olmayabilir bir saniye. Lütfen olsun ya. Varmış. Şimdi abimin iPad'ini çaldım. Buradan tarife bakacağım. Refika'nın mutfağının tarifini yapacağım. Annem nane topladı bahçeden. Sirkeli suda bu şu an ve bunu böyle bir yıkayıp normal suda falan şey yapacağım. Şöyle. Çok güzel kokuyor. Malzemelerimiz beş tane nane, limon kabuğu, nane, limon kabuğu, iki çorba kaşığı şeker, soğuk su, buz. Yapacağımıza bakacağım.
Yani neden de denedik burada.
Sanki dondurmamız var gibi.
Böyle oldu işte, bayağı altı buçuk dal falan koydum.
De var.
Soyulmuyor ki bu. Beyaz kısımları gelmeyecekmiş. Yani bununla değil, bununla soyuluyormuş. Eski olduğu için çok limon kabuğu çıkmadı. Bir nedir falan, her şey büyük ve fazla yani benim o kadar
Bir arkadan cız diye bir elektrik.
mis gibi koktu. Bakın böyle iğrenç bir şey oldu ama çok güzel kokuyor. Azıcık daha su ekleyeyim.
Diğer bir yöntem kuru.
Şimdi süzgeç. İlk buzu koyalım. Arkadaşlar o kadar güzel olmuş ki böyle giderse yani ben bunu her gün yaparım. Günaydın arkadaşlar. Dünden beri hiç çekmemişim. Şimdi dün e, yani hiçbir şey yapmadım. Geometri çalışmıştım biraz. Spor yaptım. üç video yaptım. Sonra üstüne magnum yiyip yattım. Bugün günlerden yirmi bir Mayıs Cuma. Bir ders geç uyandım. Bu arada bugün yağmur yağacak büyük ihtimalle. Hava kalktığımdan beri çok kötü. Bu havalarda evde olmayı çok seviyorum. Hoca ders başladı diyor ama alalım şuradan. Karedeydik en son. Kareyi işliyorduk. Zaten bunda da çok az kısım kalmış.
Oh God damn, you made me feel sweet. And if I'm losing my mind, would you lose yours with me? You make me wanna melt like butter in the pan.
Selam dostlar, saat beş buçuğa geliyor. Ben biraz telefona dalmışım. Şimdi kimya çözeceğim. Selam dostlar, kimyada da son konumu çalıştım ve e, Palme'den soru çözüyordum. Ve şimdi size bir şey göstereceğim. Bir saniye. Palme kimyayı bitirdim. Palme'den bakalım kaç soru çözmüşüm. kırk dokuz. Problemi şu an hiç çözesim yok. Büyük ihtimalle böyle gece falan çözeceğim. Ee, neyse şimdi ajandama bakalım. Maaş almaya gidiyorum. Günaydın. Saat iki buçuk olmuş. Günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden pazartesi ve biz e, ben derslere girmeyeceğim. İlk önce Bolu'ya gidiyoruz. Ondan sonra Sakarya'ya gidiyoruz. Galiba ablamın e, yanına uğrayacağız.
Önce Düzce'ye gideceğiz. Bunu.
Tamam, o zaman ilk Düzce'ye gidiyoruz. Arabanın bakımını yaptırıyoruz. Ondan sonra Bolu'ya gidiyoruz.
Instagram, YouTube Ömer Wolf.
Evet, ismini değiştirdi. Arkadaşlar bu arada hafta sonu hiçbir şey çekemedim çünkü çekecek hi- hiçbir şey yoktu.
Yattı. Uyudu. Sa- saat dörde kadar uyuduğu için arkadaşlar vakti olmamıştır.
Yemin ederim bak bak cumartesi gerçekten üç üçe kadar falan uyudum. Ama ikide yattım.
dört dört uyanmıyor. Bir insanın birde uyandırmaya yanına gidersin ve sana bağırıp...
Dur bekle. Pazarda on birde kalktım ve abimle dün full P U B G oynadık.
Oh God damn, you made me feel so.
Servis. Öyle dağılmış ki.
And if I'm losing my mind, would you lose yours with me?
Arkadaşlar çok sıkıldık yani. dört saat geçmiyor. Şuradaki markete gideceğiz inşallah. altmış F P S'le çekiyorum. Oha ya.
Çubuk kraker başka ne alıyoruz?
You make me wanna melt like butter in the pan. It's hard to keep my cool.
Knowing I.
Orası güzel, orası. Aramazsın. Günaydın arkadaşlar. Bugün e, az zabıtalam. Biraz, evet.
Videoda mısın?
Bir de biraz spor yapacağız.
Merhaba.
Uzakta mısın abi? Polis var mı? Öyle yani bugün sahildeyiz.
Bir sürü içerik. Bomba içerikler.
Bomba içerikler. Takip etmezseniz çok kötü şeyler olur.
Çok kötü şeyler olur.
Size salarız.
Bu içerik cini. İçerik cinini beğenmezsiniz getir.
<laughs> Eğer beğenmezsen içerik cinneti geçiririz. Bak gölgeye bak. Oy maşallah. Gittim Skechers'ları giydim. Hiç sıkıntı değil canım, ben hallederim.
Amaç ne?
Mesela bir şey diyeceğim. Bilet fiyatı ne kadar dedi? Aa şey değişmiş.
Ucuz lan üç lira falan.
Harbi mi? Benim en sevdiğim budur. Bunlar hiçbir şey geliştirmiyor.
Hayır bunu çekim çok komik.
Nasılsın canım?
Çok komik.
<laughs> Evet arkadaşlar, spor.
Dur bekle bak istersen.
Diyorsun.
Spor. İlla ki spor. Geçerken arkadaşlar. Lanet olsun kopacak zamanımı buldun. Selam.
Bir story attık sahile geldik diye. Bakın hep böyle oluyor. İlk önce raket çantasının şeyi koptu, sapı koptu. Gittim raket çantasının fermuarı koptu.
Takipçilere nazar değdirdim.
Şimdi ip koptu. Lütfen bir felaknas yani.
Bu da nazar değmesin insanlar.
Aynen.
Maskenizi de takmayı unutmayın.
Canlı yayın yapıyor.
Tamamdır Emirkan. Ne?
Selam arkadaşlar, videoyu gözlükle açıyorum çünkü benim çok uzun zamandır istediğim bir e, model vardı. Tam olarak bu model. Sipariş ettim. E, yani yokmuş. Sipariş iptal oldu. Çok beğenmiştim onu, yani çok güzeldi. Çok üzülmüştüm. Ondan sonra bir tane daha beğendim. Kadın dedi ki dolaba koymuş. Ürün <laughs> beğenildiği için koydum dedi. Yorumlara yazdım ki büyük harflerle. Madem ürün yok niye koyuyorsun yazdım. Sonra biraz kadınla kavga etmiştik. Şansım tutmuyordu. Bu sefer dolaptan kadına yazıp Trendyol dolaptan aldım bakın.
Bakın herkes bu gözlüğüme baksın. Bu da yanında göndermişler. Yani idare eder. Biraz küçük gibi taş.
Çok kötü. <laughs> Bulmuşlar bir şey.
Biraz artı altmış beş yaş. Aleyna'ya veririm onu. O yüzük seviyor.
Taşı taş kırılmış plastik.
Sever mi bilemeyeceğim. Neyse arkadaşlar ya çok güzel değil.
İdare.
İdare bu gözlük. Aa, bu, gö bu gözlüğe idare gözlük dedi. Uf harika ya, poz ver. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evlendim ama kesinlikle bunu medyadan saklamak istiyorum. Yüzüğümü göstermek istemiyorum.
Milyon az, milyarder, milyar.
Ben e, Arabistan kökenli.
Hmm. Peki Birleşik Arap Emirlikleri mi yoksa Suudi Arabistan mı?
E, Suudi Arabistan. <laughs> Abartma çabam sıfır. Saniye.
Benim sadece serçe parmağıma girer.
Gö- İlk önce gözleme bakın, ondan sonra elime bakın. Ve şuraları falan garip yani. Neyse Allah el vermiş, o yüzden şükretme.
Benim tak. Evet arkadaşlar. <laughs> Böyle berbat bir şey. Böyle taş gibi gözüktüğüne bakmayın, yandan bakınca plastik olduğu belli oluyor, ince bir şey.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi benim bir hayalim var. Ben bir tane ta, e, taş, mücevher gibi bir şey, aslında mesela ucuz bir şey aldığım bir şeyi taşın çok değerli çıkmasını ve e, milyoner olmayı bekliyorum. Gerçekten tüm hayatım buna bağlı.
O yüzden ders falan <laughs> çalışmayı bıraktı.
Bir, bir böyle umudunuzu kaybetmeyin. Sizler tatlı ay çiçekleri sayesinde motive oluyorum. Bu arada ileride lens takacağım.
bir altmış beş, bir yetmiş.
Renkli lens takacağım. Arkadaşlar sizce ela mı yakışır bana? Yoksa e, mavi takmam da mavi çok cırtlak çıkar bana.
Semih'in renkli lens takacağına inananlar beğensin. Mal ya.
<laughs> Baba şöyle cevap.
<laughs>
Baba niye sorduğum sorulara cevap vermiyor? Taşı. Sahile çıktık. Göz altlarım da çıkmış yani. Makyajımı yaptım. Mehmet nasılsın bugün?
İyiyim, karpuzum var.
Karpuz almış. Çok beğendim yani.
Beğendin mi canım? Doğum günün kutlu olsun canım.
Mehmet şimdi dolmuşa binecek. Sen mi diye düşünüyorum.
Bilmem.
Yürüyerek mi gitsem, sürünerek mi diye düşündüm. Hararet yaptı yani yolculuk. Otobüs de çok doluydu. Çilekli link, <laughs> Çilekli link alır mısın canım? Dolmuş da çok doluydu. Hararet yaptı yani. Mehmet çarşamba pazarına gitti. Karpuz aldı. Doğum gününü kutlayacağız bu şekilde.
Öyle mi?
Evet canım. <laughs> Dolmuş da çok dolu. <laughs> Ben de kas yapacakmışım yani.
Tuttum.
Mehmet de bana atacakmış.
Atayım mı?
At canım.
Belliydi. Belliydi. Nasıl tutamadın? İşte şimdi sıçtık. <laughs> İşte bir devrim, bir devrim battığı nokta burası. Alı karpuz oldu.
Büyük sıçtık, çabuk bir şeyler getir. Arkadaşlar.